Merhaba çocuklar. Bugün size Nisanur'la kehribar kolyesini göstermek istiyoruz, değil mi anneciğim? Evet, göster bakayım kolyeni. Göster kolyeni. Aa, çok uzunmuş. Peki boynundakini göster. Boynundakini göster. Hayır hayır, boynunda var ya bir tane de. Göster boynundakini. Evet, Nisanur da takıyor değil mi? Ne zamandır takıyorsun Nisanur bu kolyeyi sen? Bebekliğinden beri değil mi anneciğim? Evet çocuklar ve anneleri, bugün size kehribar kolyemizi hem tanıtmak istedim hem de biraz faydalarından bahsetmek istedim. Benim okuduğum makalelerde kehribar kolyesinin diş çıkartırken falan daha rahat çocukların çıkarmasına yardımcı olduğu, stresi falan aldığı, ondan sonra ağrılara iyi geldiği falan yazıyor. Çocukları sakinleştirdiği yazıyordu. Ben de bu yüzden çocuğuma yaklaşık 6 aylıkken falan herhalde takmaya başlamıştım. 6 aylıkken takmaya başladım. Aldığım sitenin linkini de zaten bu çektiğim videonun altına koyacağım. Oradan bulabilirsiniz. Rahatlıkla alabilirsiniz. Fiyatları da gayet uygun. Ben oradan almıştım. Nisanur'a dediğim gibi sürekli bu kolyeyi takıyorum. 6 aylıkken takmaya başladım ve hiç boynundan çıkarmadım ben bu kolyeyi. İnşallah etki ettiğine de inanıyorum. Çünkü değerli bir taş. Evet anneciğim, takmak mı istiyorsun? Tamam, takabilirsin kuzum. Hayır, sen aşağıya in, sen oradan al anneciğim. Hadi. İn oradan al anneciğim. Evet, al, sonra koltuğa yeniden otur, tamam mı anneciğim? Evet, hadi aferin benim kızıma. Heh, şimdi yeniden koltuğa çıkacak. Aferin. Bugün evimizin salonunda çekim yapmak istedim sizler için. Bir dakika anneciğim. Evet, başka ne diyordum? Devam edeyim. İşte takmaya başladım 6 aylıkken. Hala Nisa 2 yaş 7 aylık ve hala takıyorum. Yani yaklaşık 2 yıl 1 aydır Nisanur'un boynundan yıkanırken falan hiç bu kolyeyi çıkarmadım. Ay zıplıyor benim kızım. Aferin benim kızıma, aferin. Anneciğim bence oraya otur sen bir. Oraya otur, orada seni çekelim. Sence? Masaya mı oturacaksın? Ama çocuklar senin masaya oturduğunu görünce onlar da otururlar. Nereye oturacaksın? Buraya mı oturacaksın? Tamam, hadi oraya otur o zaman bakalım. Evet, ne diyorduk? Ne diyorduk Nisanur?
Evet.
Ne bebeği?
Evet.
Hayır, bebek değil. Sen çocuk oldun. 2 yaşına kadar olan çocuklara bebek deniliyor. Ay zıplıyor Nisanur. Nisanur zıp zıp zıplıyor. Kolyeni göster. Kolyeni göster çocuklara. Kolyeni göster. Göster göster. Göster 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 bakayım. Bakayım bakayım kolyene.
Aa, Nisanur, oyuncak sepetini ben salona saklamıştım. Mutfakta dediğim gibi oturuyoruz ya biz çoğunlukla. Orayı da böyle bir salon gibi yaptık. <laughs> Buraya sakladım ama buldu burada. Şu an video çekerken görmüş oldu, bulundu. Neyse başka yere saklarız artık. Bir posta da odamızda var değil mi Nisanur oyuncak? Nisanur, tamam o zaman kehribar kolyeni tanıtırken bir de çocuklara göster bakalım. Penguen, baksana pengueni göster. Ne arıyorsun? Tamam, tamam gel buraya. Buraya gel. Ne yapıyorsun? Sırayla hepsini çıkartacak mısın? Ama bu videomuzda kehribar kolyeni tanıtıyoruz Nisanur. Aa, <laughs> Nisanur artık ne yapıyorsun sen? İsmini merak ettiğin şeyleri falan ne yapıyorsun? Bak bak diyor ve bize ismini sormaya çalışıyor aslında bu şekilde. Efendim? Aa, uçtu balonu Nisanur'un. Aferin Nisanur'a. Şimdi kehribar kolyemizin boyu falan da önemli. Bizim aldığımız sitede kehribar kolyenin boyu yaklaşık 36 santim falan oluyor. 33 santim olanlar da var, 32 santim olanlar da var sitede. 7 gram falan geliyor. Şöyle göstereyim yakından. Bu videoyu hem çocuklar hem anneler izleyeceği için böyle şöyle göstereyim. Bayağı uzun bir kolye aslında. Yani bebeklik döneminden çocukluk dönemine kadar kullanabileceğiniz uzunlukta bir kolye. Şöyle. Ve ben bunun şey testini de yapmıştım. Bu hani suyun üzerine çıkıyor mu gibi bir şey var. Siz bilir misiniz bilmiyorum. Ben alırken bayağı araştırdığım için onları falan hep araştırdım. Şimdi bu kehribarsa, gerçek kehribarsa tuzlu su yapıyorsunuz. Bir miktar tuz katıyorsunuz. Onun bir oranı var tabii ki. O oranda tuz katıyorsunuz, bir kabın içerisine su koyuyorsunuz. Sonra kolyeyi koyuyorsunuz. Eğer üste çıkıyorsa bu gerçek kehribardır anlamına geliyor. Ve ben deneyimledim. Gerçekten bu siteden aldığım kolyeler gerçek kehribar. Evet, evet anneciğim. Evet, bebeğinin bezi o. Evet, bebek nerede? Bebek içeride ama. Biraz sonra bak anneciğim, şimdi biraz sonra bizim videomuz bitecek ve biz gideceğiz. Senin bebeğini alacağız. Tamam mı? Şimdi mi alayım? Ama şimdi o bebeğin sen üstünü çıkardığın için video çekemem o bebeği. Nasıl alayım? Tamam, alacağım biraz sonra. Tamam mı prensesim? Tamam, bir dakika babandan isteyelim o zaman. Nisanurcuğum hadi baban bebeğini getirdi ama gel. Hadi. Nisanur istiyor ki bütün oyuncaklarla birden oynayayım. Aa, bebeğini gösteriyorsun çocuklara, öyle mi? Ah, topunu da gösteriyor. Bir sürü topun var değil mi Nisan? Aa, hayır, öyle atmak yok ama burada.
Hayır anneciğim.
Anne bu.
Ne anneciğim? O ne?
Bu.
Hayır, onu elletme ama. O ellenecek bir şey değil kızım. Hadi şimdi sen geç, kehribar kolyeni tanıtıyoruz ama. Hadi geç. Aa, bebeğe kolye takalım mı? Gel bebeğe kolye takalım, gel. Gel tak görsünler. Hadi bebeğine kolyeni tak. Kehribar kolyeni tak. Tak. Şimdi bu kehribar kolyenin bileklikleri falan da oluyor bazen ama ben bilekliğini almaya ihtiyaç duymadım. Sadece kehribar kolye bence yeterli. Çocuklara o kadar hani bir sürü şey yüklemeye gerek yok boyunlarında, kollarında, orasında, burasında. Boynunda zaten fazla bir şey yapmıyor. Ağırlık yapmıyor. Dediğim gibi 7 gram olduğu için çok büyük bir ağırlığı yok. Ne yapıyorsun anneciğim?
Bu.
Tamam. Bebeğinin bezini, bebeğini bezleyecektin ama kehribar kolyesini taktın mı bebeğine? Kolyesi nerede bebeğinin? Nasıl kı? Kolyesi nerede bebeğinin? Nisanur kolyesini normal kendi kolyesini o kadar seviyor ki hiç bana çıkar falan de. Tamam bebeğe takmayacağım, bu da senin. Tamam bebeğe takmayacağım, bu da senin kolyen.
Ay anne.
Annenin mi?
Hayır.
Bu kehribar kolyenin büyükleri de var. İsterseniz siz hem çocuğunuzu hem kendinizi alabilirsiniz. Ben mesela takıyorum. Bu Nisanur'a aldığımın boyunda aldım, kendime takıyorum. Böyle boynunu kaplıyor. Eskiden şöyle siyah böyle bandana gibi boyunluklar vardı ya. O şekilde oldu ama ben seviyorum o şekilde kullanmayı. Nereye gidiyorsun Nisa? Evet, dediğim gibi isterseniz siz de rahatlıkla bu kehribar kolyeyi benim altına linkini bırakacağım videomda bulabilirsiniz bu videomda. Şöyle göstereyim. Rengi bal rengi, çok seviyorum ben bu rengi. Şöyle netleştirdim biraz. Gördünüz mü? Bazıları açık, bazıları koyu olması da böyle değişiklik katıyor, farklı. Şöyle göstereyim. Şöyle uçlarında gördüğünüz gibi takabileceğiniz gizli. Şöyle takınca zaten hiç belli olmuyor bu şeyi. Şöyle çok güzel bir kolye. İsterseniz rahatlıkla çocuklarınıza alıp takabilirsiniz. Nisanur geldi, şimdi arabasını da getirdi. <laughs> Nisanur ne yapıyorsun anneciğim? He? Çocuklara neleri göstereceksin bugün? Kehribar kolyeyi tanıttın değil mi? Evet, bu da senin bebeğinin bavulu. Ha, telefonun nerede? Telefonun nerede? Oo, aferin.
Hayır.
<laughs> Çok şımarıyorsun ama sen. Kiminle konuşuyorsun Nisanur?
Anne.
Neyi açayım?
Aç.
Telefonunu mu açayım? Tamam, al.
<laughs> Ay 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 ay. Çok mu mutlusun? Ay kim? Nene mi? Nisanur halasına nene diyor ve telefonda bazen nenesiyle bazen bizimle falan konuşmaya çalışıyor. Şu an nenesine kesinlikle bir şeyler anlatmaya çalışıyor. <laughs> Çok mutlu yine maşallah kızıma. Ne oldu anneciğim? Sen nenene gidecek misin Nisanur? Orada da senin oyuncakların var. Aa, o da biberonu bebeğinin. Hadi bakalım. Bebeğini yedir. Şimdi bebeğine kehribar kolye bence takmalısın. Takmayacak mısın? Takamıyor musun? Şu anda Nisanur takmayı başaramıyor tabii ki. Evet arkadaşlar, videomu burada sonlandırmak istiyorum. Nisanur gel bir öpücük at. Çocuklara öpücük at. Hadi anneciğim. Hadi prensesim. Gel bakalım. Ama yeter bence. Hadi tamam, şimdi bir tane öpücük at çocuklara. Bir tane öpücük atınca kapatacağım hadi. Bay bay yap. Ama bay bay yap. Tamam tamam. Babası ip takmış arabasına. Bu şekilde sürüyor arabasını. Her yerde gördüğünüz gibi. Kendi gidiyor arkadan arabası. Hadi bay bay yap. Bay bay yap çocuklara. Nisa. Ama anneciğim tamam bay bay yap. Kapatalım, ben düzelteceğim. Öpücük at. Ha, böyle güzel öpücük at ama. Güzel öpücük at. Bay bay yap. <laughs> Hoşça kalın. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Beni takip etmiyorsanız da takip ederseniz çok mutlu oluruz Nisanur'la. Kehribar kolyelerinizi alın, takın ve isterseniz bana bu konuda bir memnuniyetinizi ya da memnuniyetsizliğinizi yorum kısmına yazabilirsiniz bu videonun altına. Hoşça kalın.